Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gayet güzel kabaran, yumuşacık, şahane lezzette bir poğaça hazırlayacağız. Hazırlamak için ilk olarak derin bir kasenin içerisine 2 adet yumurtanın aklarını alıyoruz. Yumurta sarılarını ise poğaçanın üzerine sürmek için kullanacağız. Yumurta aklarının içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su ve 1 su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz ve yarım su bardağı şekeri de ekledikten sonra güzelce çırpıyoruz. Çırpılmış malzemenin üzerine 4 su bardağı un ekliyoruz. Ve 1 yemek kaşığı dolusu mayamızı ekliyoruz. Mayayı unlu kısımla karıştırdıktan sonra hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Hamur biraz toplandıktan sonra üzerine tekrar un eklemesi yapıyoruz. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Hamuru yoğurduktan sonra üzerini streç filmle kaplayıp sofra bezine sarıyorum. Dilerseniz sıcak bir ortamda 1,5 saat, dilerseniz 50 derecelik fırında 45-50 dakika bekletebilirsiniz. Mayalanan hamurumu tekrar yoğurarak maya kokusunun çıkmasını sağlıyorum. Hazırlamış olduğum hamurdan toplamda 20 beze ayırıyorum. Siz isterseniz küçültüp büyütebilirsiniz. 20 bezeden bir tepsi dolusu poğaçanız oluyor. Tüm bezeleri yaptıktan sonra hamurun ortasını açıp peynir, maydanoz ve dereotu karışımı koyuyorum. Dilediğiniz malzemeyi de koyabilirsiniz. İçini koyduktan sonra hamurumu tekrar yuvarlayıp tepsiye alıyorum. Tüm hamurları aynı şekilde hazırladıktan sonra isterseniz üzerini örtüp bir 15 dakika kadar dışarıda, isterseniz yine 50 derecelik fırında bir 15 dakika bekletebilirsiniz. Daha sonra üzerine yumurta sarısını sürüyorum. 180 derecelik fırında 30-35 dakika kadar pişiriyoruz ve servise hazırlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın.